Merhaba arkadaşlar. Size çok kötü, üzücü bir şey göstereyim mi? 23. sıraya düşmüşüm. Ben en son 6. sıradaydım. 23. sıraya düşmüşüm. 23. sıra. Bakın. 23. sıraya düşmüş. Ama Allah'tan iyi arkadaşlar. Üzülmemize gerek yok. Burada 3. sıraya gelmiş. Evet, şimdi şey yapalım arkadaşlar. Bugün geri kendimizi 7. sıraya getirtmeye çalışacağız. Çok zor olacak diye tahmin ediyorum. Bence zor olmaz ya. Çok kolay olur. Yani ben zor olur diye tahmin ediyorum. Ben öyle tahmin ediyorum. Acaba bugün gene 7. sıraya gelebileceğiz mi? Arkadaşlar vallahi çok üzüldüm ya. Oyunu açar açmaz bir kutu şey yaptım. Kutu açtım. Ondan sonra bir baktım 75. sıraya gitmiş. Ondan sonra da biraz oynadım. 23. sıraya geldim. Ben de video çekeyim dedim. Arkadaşlarımıza göstereyim dedim. Gerçekten çok üzüldüm. O kadar çok üzüldüm ki. Gerçekten çok üzüldüm. Allah, telefonu kapattık yanlışlıkla. O kadar çok üzüldüm ki. Vallahi çok üzüldüm. Şunu bu oyundan sonra dur bakayım bir arkadaşlarımıza. Gelmiş mi gelmemiş. Arkadaşlar söylemem lazım bunu.
Üf, çok üzüldüm vallahi, çok üzüldüm ya. O kadar çok üzüldüm ki. Vallahi çok üzüldüm. Bir de 517 param olmuştu. Para diyorum ya, elmas olmuştu. Onu 800'lük piggy bank'e biriktirdim. Belki bunu da alabiliriz arkadaşlar. Bu da var ama buna boşuna satın almıyorum. Bu da var ama bunu alıyorum, buna da alıyorum. Bunu alabiliriz. Dur bakayım bir risk yapayım. Risk yapayım. Vallahi çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm ama ya. Şuna gireyim. Ama üzüldüm ya. Hayat üzülmeyle geçti vallahi. Hadi oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi o kadar çok üzüldüm ki. Ne yapacağımı şaşırdım. Ne yapacağımı bile bilmiyorum.
Başladı. Şuradan şöyle hop hadi be. Şuradan şöyle atalım hemen bitsin işimiz. Hadi ama olmaz ki böyle bir şey. Ya. Ben de böyle yaparım. Ben de böyle yaparım. Ben de böyle yaparım. Ben de böyle yaparım. O neydi? O ne öyle ya? Lan bu ne? Bak oraya doğru gelmiyor. Düşecek diye korkuyor herkes. Bak ne oldu? Hadi. Ay öyle olur. Olur öyle. Ho ho ho. O nasıl bir atıştı? Neyse. Arkadaşlar. Bu bence bitirelim ya. Bitirelim mi? Bitirelim gibi olur. Bitirelim mi? Bitirelim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu videolardan bu kadar yeter. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve